İmar yönetmeliğinin bir maddesini değiştiriyoruz. Hangi madde olduğu belirtilmemiş. Yalnız teras çatı yapılmasını engelliyoruz.
Evet.
Şimdi teras çatı yapmak vatandaşın en tabii hakkıdır, yasal hakkıdır. Ancak belediye teras çatının üzerinde bilahare kaçak çelik konstrüksiyon çatı yapıldığı için ve buna da mani olamadığı için bunu bu şekilde telafi etmeye çalışıyor. Bu belediyenin acizliğidir başkanım. Belediye teras çatı üzerine kaçak olarak bu çelik konstrüksiyon kat yapan vatandaşın iki tane çatısını yıksaydı bu olmazdı böyle. Bu bela başımıza gelmezdi. Şimdi Elazığ'da bu kaçak inşaatlar yıkılmadığı için, tedbir alınmadığı için böyle mantar gibi bitmeye başladı. Belediye de ne yapıyor?
Buna engel olmak için böyle bir karar alıyor.
Vatandaşın anayasal hakkını elinden almaya çalışıyor. Teras çatı yapmak vatandaşın yasal, anayasal hakkıdır.
Başkanım burada binanın kat yüksekliği 10 kat mı? Adam 10.
Vallahi ben...
katına teras katını yapabilir. Biz buradaki amaç şu. Burada çatı yerine terasın yaptırılmasını önleyip herhangi bir kaçak yapılaşmaya mahal vermemek. Buradaki tek meblağ.
Ya belediye ne yapıyor peki ya?
Tamam, teras yapımına mani oluyorsunuz.
Belediyenin görevi nedir?
Teras yapımı, açık teras yapımına mani oluyorsunuz.
Terası yapsın, kaçak yapıyı belediye tutanağı tutsun yıksın. Vatandaşın hakkını niye gasp ediyorsunuz?
Tamam. Olabilirsiniz, belediyenin yetkisi.
Burada vatandaşın hakkını gasp etmiyoruz ki abi.
Bakın, başkanım, belediyenin...
Etmiyoruz abi. Adamın 10 kat adam teras yapabilir ama şöyle çatının yerine yapamaz.
Teras yapacağı yerde müsaade etmiyorsunuz. Yapmıyor işte, nasıl yap?
Adam son katına yapabilir, serbest.
Tamam.
Ya sen 10.
Burada
katı normal bina yapma diyorsun, teras yapıyorsun.
Zaten zaten yapmak yasak.
Böyle bir komik iş mi var yani?
Niye böyle karar alıyorsunuz ki?
Katını kullanma, teras olarak kullan.
Zaten yasak.
bunu da önlüyoruz işte yasak.
Yani <laughs> bu karara gerek yok ki o zaman.
Burada yapılacak yeni bir kaçak yapılaşmayı önlemeye çalışıyoruz.
Evet.
Burada gayet
Başkanım, bakın ben anlatamıyorum.
Bunu bu noktada değil, belediye zabıta ekipleriyle yapı kontrolüyle bunu engelliyor.
Şimdi teras çatının üzerine.
Yani aykırı durum ne? Böyle bir karar alsa aykırı durum ne?
Başkanım, teras
Başkanım,
Süleyman Bey.
çatının üzerine çelik
vatandaşın hakkı, ben
Ya vatandaş niye şikayet
konstrüksiyon çatı yapmak suç.
binamda teras
etsin ya?
Zaten yasak.
yapmak istiyorum ya.
Evet.
Niye bu karar alıyorsunuz?
Evet, teşekkür ediyorum Behçet Bey. Sağ olun.
Yani kaçak yapıları kontrol altına alamıyorsunuz diye böyle bir şey çıkartıp başkası yapmayan adamın terasına elinden alıyorsunuz yani.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler çekimser oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Önümüzdeki